Doğu Akdeniz Üniversitesi Eczacılık Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı bahar dönemi mezunları için yemin töreni düzenlendi. Mustafa Avşin Ersoy Salonu'nda düzenlenen yemin töreniyle mezunlar mesleğe ilk adımı atmış oldular. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından başlayan törende iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı bahar dönemi P A R M D program birincisi Anas Adnan Mahmut Hasan ve M P A R M program birincisi Faryal Şaban mezunlar adına birer konuşma gerçekleştirdi. Açılışta konuşan DAÜ Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hayrettin Ozan Gülcan, meslek hayatına ilk adım atan mezun öğrencileri tebrik ederek almış oldukları eğitim süreci içerisinde öğrenmiş oldukları bilgileri ve yaşamış oldukları deneyimleri meslek hayatlarında uygulamalarının faydalı olacağını vurguladı. Eczacılık mesleğinin önemine de ayrıca değinen Profesör Doktor Gülcan, DAÜ Eczacılık Fakültesi hocalarına, mezun öğrencilerin ailelerine ve öğrencilere teşekkürlerini sunarak konuşmalarını sonlandırdı. DAÜ Akademik İşlerden Sorumlu Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Osman Karatepe gerçekleştirdiği konuşmasında DAÜ Eczacılık Fakültesi'nin evrensel kriterlere uygun bireyler yetiştirdiğini vurgulayarak fakültenin vermiş olduğu nitelikli eğitimden söz etti. Toplum sağlığını ve pozitif bilime hizmet etmek üzere mesleki yeminlerini eden öğrencileri tebrik eden Profesör Doktor Karatepe, mezun öğrencilere meslek hayatlarında başarılar diledi. DAÜ Rektörü Profesör Doktor Hasan Kılıç gerçekleştirdiği konuşmasında mezunlara seslenerek bugün sadece mezun değilsiniz, aynı zamanda hepiniz birer meslektaşsınız. Bu mesleği icra ederken aldığınız eğitim ile yolunuza başarıyla devam edeceksiniz. Mesleğinizi icra ederken etik değerlere sahip çıkın. Kendinizi güncel tutun ve yeniliklere açık olun. Evrensel değerleri kendinize referans edin. Ailenizi de gönülden kutluyorum. Yolunuz açık olsun ifadelerini kullandı. Etkinliğe katılamayan DAÜ V Y K Başkanı Erdal Özcenk mezunlara tebrik mesajı gönderdi. Açılış konuşmalarının ardından program birincilerine Profesör Doktor Karatepe ve Profesör Doktor Öztüren tarafından hediye takdim edildi. Tören yeminlerin okunmasının ardından keplerin havaya atılmasıyla sona erdi.